Evet arkadaşlar, ben Karas Aranfil, bugün sizlerle beraber kayıp ve posta kutusu ilanıyla dolandırıcıları yakalamaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraya buraya ve her yere bunlardan asacağız arkadaşlar ve dolandırıcıları bu şekilde tuzağımıza çekeceğiz. Evet arkadaşlar, telefonumuz çalıyor, açalım. Ne? Kayıp posta kutum lebzeni buldunuz mu? Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, dediği yere doğru gidiyoruz. Evet ablacığım, kayıp posta kutum lebzeni bulduğunu söylemiştin.
Evet kardeş, posta kutunu bulduk.
Ha tamam, alabilir miyim acaba?
Kardeş, önce parayı versen.
Önce bu çöp kutusunu görsem bir. Ya çöp kutusu diyorum da bizim onunla aramızda posta kutusu bağı var yani. Öyle düşünün. Hem posta kutusu hem çöp kutusu olarak kullanıyorum.
Tamam kardeş, önce paramı versen.
Kardeş, önce bir posta kutum lebzeni görsem.
Kardeş, önce parayı versen.
Kardeşim, ben bir çöp kutum diye seslendiğim posta kutum lebzemi görebilir miyim?
Tamam kardeşim. Kardeşim bak, çöp kutum mudur posta kutum mudur neyin elimde artık yani, paramı versen.
Ablacığım, paranı vereyim diyeceğim de. Şimdi ortada kayıp bir çöp kutusu posta kutusu falan yok. Hem benim posta kutum sürekli güneye doğru bakar. Bu doğuya doğru bakıyor gibime geliyor. Seni kandırdık. Kamera şakası yapıyorduk.
Ne? Allah belanızı versin, gidiyorum ben.
Evet arkadaşlar, bugün bir dolandırıcıyı daha yakalamış olduk. Seni polise vereceğim bak. Sen milleti dolandırıp duruyorsun.
Tamam ablacığım, rolünü iyi oynadın. Al şu parayı. Sen beni görmedin, ben seni görmedim. Hadi gidiyorum. Oh, bugün de videonun karını çıkarttık. <laughs>